Padişahlar ne yapsın? Geri kaldığımızı görüyorlar ileri gelenler. Hepsi gayret ediyor yakalamaya. O öbür herif miskin miskin, dangalak, dünyadan haberi yok. Üçüncü Selim, dünyanın en Türkiye'nin, Osmanlı'nın geri kaldığını, ya yeniliyoruz savaşlarda. Şarapnel diye bir Fransız, François Şarapnel. Şarapneli icat etmiş. Gittiği yerde patlıyor, her tarafa saçılıyor, 20 kişi öldürüyor. Biz hala gülle atıyoruz. 3 kişiye çarpsa omzuna, onu yaralıyor, öldürüyor. Batı'dan teknoloji almaya çalışıyoruz. Aynı slogan. 1807 yılında Kabakçı Mustafa diye bir şerefsiz bu sefer yine aynı şekilde çıktı. Yine aynı dinimiz elden gidiyor. Yeşil bayrak açıldı. Bize gavur padişah gerekmez. Bize gavur sadrazam gerekmez. Bastılar Topkapı Sarayı'nı. 3. Selim'i paramparça ettiler odasında. Pare pare. 1808'de yaptılar gecikmeli olarak. Biz bunlarla 300 yıldır uğraşıyoruz bu heriflerle. Atatürk geldi, sadece toplu tahsilat yaptı. Dedi ki bir daha patronu Halil Kabakçı Mustafa gibi bu milletin, bu devletin geri kalmasına sebep olacak mankafa, geri zekalı, şerefsiz herifler olmayacak dedi bir daha. İşte Atatürk budur. 103 tane amiral de Atatürk adına bu uyarıyı yapıyorsa helal olsun sabaha kadar. Ne darbesi be? Darbe olma ihtimalim var bu ülkede. Adamların söz hakkı yok mu? Köy kahvesinde 103 kişi oturuyor, konuşuyor. Kaleme bile alıp mektup yazıyorlar Cumhurbaşkanı'na. Yüzlerce mektup var böyle. 103 tane şerefli amiral bir yazı yazdı diye darbe mi olacak? Bir tane imama şeriat isteriz diyen o tipik patron Halil Kabakçı Mustafa gibi bir tane imamı nazikçe uyarıyorlar. Kim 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 kim? Ondan sonra geliyorlar 103 amirale burada demedik laf bırakmıyorlar. Puh, yazıklar olsun. Bu kadar.
Cevap verebilir miyim?